Karabiberlerin Efendisi. Malzemeler: Bir kase, bir bardak su, toz karabiber, dilerseniz toz halde serpin, dilerseniz değirmende öğütün. Sıvı deterjan ya da sabun. Gösteriyi uzatmak ve izleyicilerinizin dikkatini dağıtmak için doğal hareketlerle musluktan bir bardak su doldurun. Ardından onu yavaşça köşeye boşaltın. Parantez. Suyu kaseye yavaş suyu kaseye yavaş boşaltmanın buramızla hiçbir ilgisi yok. Amaç kuşku uyandırmak. Şimdi sırada suyun üzerini kaplayana kadar karabiberle serpmekle hazır toz karabiber ile değirmende öleceğiniz arasında bir fark yok. Ama hazır toz karabiberle görsel sonuç daha etkileyici oluyor. Bizden söylemesi. Şimdi izleyicilerimizle hava kase ortasına soktuğu zaman karabiberin ve kenara itecek sihir gücü olan var mı sorusu yöneltin. Hatta herkesin sıraya devresini isteyin. Bu hareketlilik sırasında çünkü kimse görmeden hazırlayabilirsiniz. Bırakın denesinler. Bu devre karabiberin parmakları pek güzel ulaşması olacaktır. İzleyiciler kase parmakları sırasıyla daldırırken sizce sizi usulca parmağı uçuya bir tarafa deterjan ya da sıvı sabun sürün. Ve son havle sırası sizde. Sihirli dokunuş ve huzurlarınızda kenara kaçışmış bir karabiberin tanecikleri. Dilerseniz bir süre sonra bu imza açıklaması yaparsınız. Babanızdaki sabun devam eden karabiberin kaçmasına yol açtı. Sabun sudan daha hafif bir maddedir. Parmağınızı suya daldırdığınız sabun dibe çökmesi, dibe çökmez. Suyun üzerinde kalır. Yüzeyde hızla ince bir tabaka oluşturur. Bu da karabiber tanelerini kenara iter. Karabiberin Efendisi deneyini beğendiyseniz yorumlarda belirtin ve kalp atın. Beğeni atın. Like atın. Hadi siz gör, görmezlikte başarılar. Bu deneyi evde yapmak istiyorsanız karabiber kullanın. Hazır da kullanabilirsiniz ya da yapabilirsiniz. Evet, için devreniz varsa orada da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ben Karabiberin Efendisi deneyiydi. Görüşmek üzere.